Sayın Valim hoş geldiniz. Toplu Konut İdaresi Murat Çolak, Osmaniye Proje Müdürüsü.
Sağ olun Murat Bey. Çok teşekkürler. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. İnşaat firmamız, kontrol amirimiz Hüseyin Bey. Proje müdürümüz Hüseyin Bey.
Merhabalar.
İki projemiz var bu bölgede Sayın Valim Akyar'da. bin bir konut şu an bulunduğumuz şantiye, bir de sekiz yüz on beşimiz var. Bu toplamda bin sekiz yüz yirmi konut bir konutumuz olacak. Bir de Yaveriye mahallemizde bir bin on yedi konut ihalemiz var. Ağustos ayı içerisinde yapılacak. Tünel kalıp sistemiyle yaptığımız, evet, perde sistemi. Yani yükseğimiz zemin artı dört kat.
Evet. Şu anda Toprakkale sınırlarımız içinde ve birçok noktada toplu konutun yaptığı bu kalıcı konutlarımız hızla devam ediyor. dört bin kalıcı konutun çalışması şu anda alanda ve hızlı bir şekilde devam ediyor. Dün de Hasanbeyli'de ziyaret ettim. Bugün de Toprakkale sınırlarımız için bin tane konutun da ihalesi yapılacak. Ve çok hızlı bir şekilde bu konutlar yapılıyor. Ayrıca bu depremde de şunu gördük. Toplu Konut İdaremizin konutlarında hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta bizde dokuz on katlı bulunan toplu konutun yaptığı konutlarda bile hiçbir şey olmadı. Yani Toplu Konut İdaremizin gerçekten bu başarılı, gerçekten sağlam, depreme dayanıklı konutlar yapması bizim açımızdan, milletimiz açısından, devletimiz, ülkemiz açısından çok kıymetli. Yani TOKİ'mizi hakikaten kutluyoruz. Bu depremde de yüz aklarımızdan oldu. Bir de bize toplu konut şunu gösterdi. TOKİ vasıtasıyla yapılan konutlarımız. Yani depreme dayanıklı binalar yapabiliyoruz. Ve Toplu Konut İdaresi'nin yaptığı hiçbir binada, sadece bizim bölgemizde değil, aldığımız bilgi diğer çok etkilenen, bizden daha çok etkilenen illerde bile herhangi bir sıkıntı olmamış. Bu deprem bize şunu öğretti. En önemli alacağımız önlemlerden birisi, yani bunu vatandaşlarımız da, insanlarımız da bunun farkında olmalı. Kaldığımız, yaşadığımız binalar, konutlarımız, iş yerlerimiz depreme dayanıklı yapmalıyız. Depreme dayanıklı yaparsak depremden korunmanın en önemli yolu ve en güçlü yolu bu. Ağır hasarlı binalarımız oluyor. Yıkmak istiyoruz, yok ağır hasarlı değil gibi, hatta birçoğu mahkemeye gitmek istiyor. Ben buradan kıymetli hemşerilerime şunu söylemek istiyorum. Gerçekten teknik elemanlarımız incelenmiş, depreme dayanıklı değil, ağır hasarlı diyorsa bunun arkasında durmanın bir anlamı yok. Mal her zaman kazanılabilir. Yeter ki canımıza bir şey gelmesin. Giden can gelmiyor. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şey gerçekten depreme dayanıklı konutlar üretmeliyiz. Bu konutlarımızın da bir an evvel vatandaşlarımıza ulaştırılması, vatandaşlarımızın kalıcı konutlara taşınmasını çok önemsiyoruz. Çünkü ne kadar güzel, ne kadar iyi hizmet vermeye gayret etsek de e, Konteyner kentlerde konutlar gibi rahat etmeleri mümkün değil. Bir an evvel en hızlı şekilde, en kısa sürede konutlara vatandaşlarımızın geçmesi için gayret ediyoruz. Bu konuda tabii ki Çevre Şehircilik Bakanlığımız gerçekten çok hızlı, önemli kararlar alıyor. Vatandaşlarımızın da bu alınan kararların uygulamalara yardımcı olmaları halinde çok daha hızlı sonuçlar alabiliriz. Çevre Şehircilik Bakanlığımız öncülüğünde yerinde dönüşüm şeklinde bir çalışma başlatıldı. Bu şehirlerimizin bulunduğu yerde, yıkılan yerlerde binaların yapılması oraları tekrar canlı hale getirecektir. Bir de vatandaşlarımız o yaşadığı yerden ayrılmamış olacaklardır. Burada vatandaşlarımızın anlaşması, burada devletimizle işbirliği içinde çok hızlı bir uyum içinde çalışmalar halinde çok daha kısa sürede konutlarına kavuşması mümkün olacak. Zemin artı dört konutlarının yükseklik olarak çok uygun olacağını, bakanlığımız da bu konuda benim gördüğüm çok kararlı. Zemin artı dörtten fazla kata izin vermeyecek. Yani yapılan binalar az katlı olacak ve e, demiri olsun, betonu olsun gerçekten e, en dayanıklı malzemeler kullanılarak yapılıyor. Bugün de görüyoruz. Burada e, vatandaş olarak da bilinçli hareket etmeliyiz. Kaldığımız, yaşadığımız, çalıştığımız bütün binalarımızı depreme dayanıklı yapmalıyız.
Şeref verdiniz Sayın Valim.
Müdürüm görüşürüz. Müdürüm görüşürüz. Çok teşekkürler. Arkadaşlar sağ olun.